Öldürürüm kendimi. Yemin ederim öldürürüm kendimi. Yemin ederim öldürürüm kendimi Demir. Her çocuğumu. Öldürürüm kendimi diyorum sana.
Hadi çek.
Öldürürüm Demir.
Hadi çek tetiği. Çek!
Öldürürüm kendimi.
Çek o zaman! Artık özgürsün Züleyha. İstediğin zaman, istediğin yere gidebilirsin. Annem salonda mı?
Demir Bey'im. Büyük hanım rahatsızlandı. Sabahattin Bey apar topar hastaneye götürdü.
Ne demek rahatsızlandı?
Demir ateşi 39'a çıktı. Yarası iltihap kaptı herhalde.
Ne diyorsun sen Şermin?
Dur dur telaş etme, Sabahattin başında. Demir, Züleyha için bir şey demedin. Ay, sen anahtarı ver bana, ben odasına kilitlerim.
Lüzum yok.
Aa, niye?
Kilitlemeyeceğiz Şermin. İstediği zaman istediği yere gidebilir.
Allah Allah. Ay bu da bir tuhaf. Kızı bir kapatıyor bir salıyor.
Demir! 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 Demir!
Senin değil o, senin değil o, senin değil o.
Sana hiç istemediğim şeyleri yapmaya beni mecbur bıraktın Züleyha.
Siz bilmiyorsunuz. Bebeği bağlamış kucağına. Sırtına da bir tane çanta atmış, içini de her şeye doldurmuş. Kaçtı gitti, korumalar söyledi bize de.
Şş, saniye.
Ne be? Allah'tan Fadik fark etmiş ya. Geldi söyledi de Gaffur gitti hemen Demir Bey'ime anlattı.
Saniye. <clears throat>
Allah Allah. E bebek nerede o zaman?
Vallahi bilmiyorum, ben de merak ediyorum, onu sordum şimdi. Bu da iyice deli gibi etti kendini zar.
Şş.
Oğlum nerede?
Biz bilmiyoruz gelin hanım.
Nerede dedim?
Destur bismillah.
Gelin hanım.
Gelin hanım.
Gelin hanım. Gelin hanım.
Gelin hanım. Bebe burada değil. Bebe burada değil.
Aa, vallahi delirdi. Züleyha. Dur, dur Züleyha hayatım dur. Züleyha. Züleyha hayatım dur. Züleyha dur canım. Nerede? Burada değil, bir sakin ol lütfen.
Gelin hanım.
Kolay olmuyormuş değil mi? Öyle kenar mahalleden geldin, Yamanların gelini oldun, oh dedin ama...
Bu ne şimdi? Ben burada mı kalacağım bu gece yine?
Doktor bey bırakmıyor Hünkar Hanım.
Anne zaten erken çıktım. Kaç defa dedim biraz daha kal diye.
Ay Demir sen niye geldin Allah aşkına ya? İyiyim ben.
Anacığım yine serum bağlamışlar. Ateşin 40'a çıkmış, hala iyiyim diyorsun ya.
İşte iyi oldum. Sabahattin iyi ki getirdi buraya.
Evet Salim Bey söyledi. Yetiştirmeseymiş kanın zehirlenecekmiş.
Yalnız adama mıymıntı falan diyoruz ama hakikaten iyi doktor ha. Ay, hayatımı kurtardı.
Öyledir bilmez miyim? İyisin değil mi anacığım?
İyiyim oğlum, iyiyim.
Bak doktor çık demeden çıkmak yok, haberin olsun.
Oğlum tamam akıllandım ben de. Akıllandım tamam. Of.
Niye öyle durgunsun sen?
Yok bir şey anne. İyiyim. Çok korkuttun beni. Canım benim.
Yavrum benim.
Bir daha korkutma beni anne.
Kasapeti getirmedi değil mi daha? Getirmedi Nihal Hanım. Ha, getirdi. Sen işine bak, ben açarım kapıyı. Aa, geldim, geldim. Züleyha?
Nihal, Adnan burada mı?
Adnan mı? Yok, oğlum burada değil.
Yani ne olursun söyle, buradaysa söyle. Demir buraya getirdi Demir, ne olursun ver bana oğlumu, ben onsuz yaşayamam ya.
Züleyha, Adnan burada ne arasın? Yok ki canım.
Nasıl yok Nihal? Nerede o zaman?
Allah Allah, bilmiyorum. Gel, gel içeri gel.
Nerede o zaman?
Gel otur şöyle. Gel. Bir bardak su getir bize. Gel. Züleyha güzelim al bir yudum su iç. Hadi.
Nereye götürdü o zaman Nihal? Ne yaptı oğluma bu?
Ne yapacak Züleyha? Korkma. Ya Demir bu oğluna bir şey yapar mı hiç? Ne bileyim belki hastaneye falan götürmüştür ha. Züleyha yeter kurban olayım ağlama artık. Ne oldu anlat. Züleyha mahvettin kendini. Gel, gel böyle uzan sen. Ben de o sırada Demir'i arayayım gel.
Hayır, hayır, Demir'i arama. Benim gitmem lazım Nihal.
Aa, nereye gidiyorsun? Züleyha! Züleyha dursana. Ay, Allah aşkına nereye gidiyorsun? Züleyha! Züleyha! Hay Allah'ım.
Alo.
İyi günler. Milletler arası görüşmeniz hazır.
Bağlayın lütfen.
Bağlıyorum.
Alo. Betül. Babam ben kızım. Baban çok mu şaşırdın? Annenden fırsat kalıyor mu? Telefonu aldım eline bırakmıyor ki. Betül sana bir şey söyleyeceğim ama bağırıp çağırmaya başlama. Ben evi terk ediyorum kızım. Annene boşanma davası açtım. Betül beni bir dinler misin önce?
Bak Züleyha'yı kitlemedi. O da kaçtı gitti.
Gelmez abla o bir daha, bak gör.
Haydi inşallah biz de kurtuluruz. Diyeceğim de nereye gidecek? Yine tepemize gelecek.
Hayırdır Sabahattin abi? Bir yere mi gidiyorsun?
Gidiyorum Gülten.
Bavullanmış, nereye gidiyor o?
Hayırdır inşallah.
Terk ediyorum bu cehennemi.
Abi ne diyorsun? Artık gelmeyeceksin mi yani?
Gelmeyeceğim Gülten.
Ya.
Ne konuşuyorlar?
Keşke gitmesen be abi. Şu koca konakta bir sen vardın.
Gene varım. Bir sıkıntın olursa beni nerede bulacağını biliyorsun. Muayenehaneye gelirsin. Dikkat et kendine.
Yengem ne oluyor?
Hiç.
Ne konuştunuz Sabahattin Bey'le?
Ne konuşacağız yenge? Nereye gidiyorsun diye sordum sadece.
Ne dedi?
Bir şey demedi.
Şermin Hanım nerede?
Dündar Bey'in karısının kabul günü mü ne varmış, ona gitti. Abla, Sabahattin Bey hakikaten hepten gitti mi?
Hı. Ya hepten nereye gidecek gülüm, kolay mı öyle ya? Demir Bey ne yapar adamı biliyor musun? Haydi şimdi. Kız Leyla, ne dinleniyorsunuz? Ayı mı oynuyor burada? Haydi işinize. Haydi. Allah Allah. Şunlara bak ya.
Kıyamet kopacak, kıyamet. Fadik dediydi dersiniz.
Kız çabuk.
Demir, geçmiş olsun.
Sağ ol. Sen nereden duydun?
Konağı aradım.
Sabahattin zor yetiştirmiş. Dur dur. Şimdi uyuyor.
Demir sen ne yaptın ya?
Ne yapmışım ki?
Züleyha oğlunu arıyor tırım tırım.
Sen nereden biliyorsun?
Bize gelmiş, Nihal söyledi.
Size mi gelmiş?
Ya hali perişanmış. Oğlum buradaysa verin diye kollarına yığılmış. Nihal diyor içim parçalandı. Demir, ne yaptın çocuğu? Niye ayırdın anasından?
Ya kaçmaya kalktı Cengo, ne yapsaydım?
Ne?
Züleyha da hala gelmedi.
Sana de dert oldu ha. Ver soğanları.
Abla, Demir Bey'e haber versek mi? Sonra niye bize söylemedin diye kızmasın.
Bize ne kızım? Adam bize dedi mi Züleyha gelmezse haber verin diye demedi. Kendi karısı. O da kırsın dizini.
Yenge? Abla? Yenge? Yengem hasta mısın? Bir şey mi dokandı?
Ya yumurta dokanmıştır yumurta. 4 tane yiyince tabii ağır geldi.
Dusuz dusuz konuşma. Ay. Yumurtaymış. Sanki tek başıma yedim.
Sabahattin Bey gitmeye de bir gösterirdik. Yengem istersen minibüse atlayıp gidelim ha?
Yok gülüm. İçeride soğan doğradım ya. Ondan kalktı midem bir anda. Kim var içeride?
Kimse.
E hadi işinize. Hadi.
Ya ben bir abime haber salayım, sen hastaneye götürek ha?
Ya yok. Aa. Yok bir şey. İyiyim ben. Hadi anacığım bir kova su dök şuraya. Hadi, hadi işinize. Hadi zibil gibi iş var daha, hadi.
Züleyha. Kalk kurban olayım. Hayır.
Bırak Gülten.
Züleyha. Hadi.
Gülten bırak dedim.
Züleyha. Yılmaz yaşıyor, korkma. Sapasağlam yeminle. Yarası bile yok. Yemin ederim ki o notu isteyerek vermedim Züleyha. Kur'an'ın nimet çarpsın. Yengem üzerimde yakaladı. Zorla aldı elimden, abime verdi. Ben ister miydim Demir Bey'in eline geçsin? Ama tehdit etti beni. Eve çağırdılar. Bir baktım ki bir adam yengemle abimin başına silah dayamış. Demir Bey başlarında. Bunu götürüp Yılmaz'a vereceğim. Vermezsen ikisini de bir daha göremezsin dedi. Mecbur kaldım Züleyha. Mecbur kaldım. Kurban olurum bir şey de. Senden nefret ediyorum Gülten de. Bundan sonra sen yoksun de. Ama bir şey de. Ne olur bir şey de Züleyha.
Gülten git. Züleyha. Züleyha kurban olayım. Gülten git dedim. Allah'ım çocuğumu göstermezse ben yaşayamam. Allah'ım oğlumu görmezsem ben ölürüm.
İyice deli etmiş kendini saniye.
Ya bırak otursun Gafur. Ne yapalım artık, biz mi düşüneceğiz?
Demir Bey'e söylesek mi kız?
Ne diyeceğiz? Demir Bey karın saatlerdir kapıda oturuyor. Ya yürü git içeri haydi. Geç içeri ya. Geç. Fadik gülüm sen de Hamine'nin başında dur. O da artık abuk sabuk bir şey yaparsa cümleten yanarız ha. Haydi. Herkes de ayrı deli koca konakta.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.